Daha önceleri bundan yüzyıllardır Urfa'da devam eden bir geleneğimiz vardı. Son senelerde bu geleneğimiz, örfümüz, adetimiz, kültürümüz her şey gibi o da ortadan kalkmış oldu. Nedir bu? Eşkili. Bunun adı eşkilidir. Ekşili değil yalnız. Ee, bunu konuşurken eşkili olarak konuşalım. Eşkili nasıl yap? Eşkili eski Urfa'da biz yaşarken hayatlı evlerde, konularda, komşularda her mahallede bir iki evde yapılır. Küpler dolusu o mahallenin sakinlerine, insanlarına kış geceleri dağıtılırdı. E bunlar işte bulgur pilavının yanında, mercimekli bulgur aşında, efendime söyleyeyim e, çiğ köftenin yanında, e, yumurtalı köftede, eşkili kıymada bunlar Allahu Ekber. Tadına doyulmaz bu. Şimdi bugün aslında bunu ele almamızın nedeni bu kültürün hemen hemen yaptığımız araştırmalarda Urfa'da belki on veyahut on beş evin yaptığı, diğer evlerin buna son verdiği, yapan yaşlı teyzelerin vefat ettiği, bir de Urfa'nın çevresinde yüzlerce, binlerce köylerimizde merkeze bağlı bağlar olduğu halde bugün bağlar kaldırılmış, yerine fıstık fidanları dikilmiştir. Bizim konumuz bugün eşkili nasıl yap? Eşkili mahalleye dağıtacağı kadar, çoluk çocuğun, akrabaların yiyeceği kadar. Yani kırk veyahut elli kilo şu kara üzümden alır. Bu kara üzümü alır eve getirirsen güzelce iki üç suda yıkadıktan sonra bunları böyle istersen böyle salkımınla, istersen böyle habbe habbe yap, bunları şu küpün içine koy. Yalnız eşkilinin oluşabilmesi için, yani dönüşebilmesi için eşkilinin kırk veyahut elli gün sıcakta, eskiden ahırlar vardı, zerzembeler vardı. Çok affedersiniz, hayvan beslendiği için onların gübrelerinin içinde yerde bunların çukurları var. Bu küplerin sıktığı çukurlar vardı. Bunların içine konur ve üzerlerine de o gübreden buraya kadar konurdu. Bunun üstüne de buraya kadar hamurla kapatılır. Yani ekmek hamuru, yumak evde yapılır, bunun üstüne konurdu. Şimdi biz eşkili nasıl yapılır onu anlatalım. Eşkili her Urfa evinde yapılmaz. Nadir evlerde yapılır. Bunlar konu ve komşuya dağıtılır. Eşkiliyi nasıl yapacağız? Dediğim gibi kırk elli kilo, veya yirmi kilo, otuz kilo, yani kendi hükmüne göre, ihtiyacına göre kırmızı şu kara üzümden alırsın ama saf kara üzüm olacak ve olgunlaşmış olacak. Bak kendi kendine kopuyor buna. Olgunlaşmadı mı eşki olur. Eşki oldu mu eşkiliye dönmez. Bunu alırsınız güzelce dediğim gibi yıkadıktan sonra üç dört su. Bunu ya telvesinden, yani tılfınla beraber, bu saplarınla beraber küplere korsuz ya da habbe habbe ettikten sonra küplere doldurursunuz. Küplere doldurduktan sonra efendim yarım bardak tuzdan içine serper.
İki bardak da iç, içilecek evsafta suyu bunun içine dökersiniz. Güzelce bir mıncıkladıktan sonra içine geçen seneden kalma eşkiliz varsa, bu eşkiliden geçen seneden bu senede damızlık olarak kullanılacağı için varsa bundan kullanırsınız. Yoksa şu kadar arpa dolusu içine atarsınız ki mayalansın. Bunu koymasanız mayalanmaz. Artı bunun yanında bu eşkiliye efendim sarımsak girmez. Sarımsak turşuya girir. Bunun semtine bile yaklaştırma. Biz bunu anlatmak için buraya indirdik. Tuzu koyduk. Geçen seneden kalanı koyduk. Geçen seneden kalan yoksa arpayı koyduk. İçilecek evsafta suyu koyduk. Mıncıkladık. Ağzını kapattık. Ağzını kapattıktan sonra şuraya bir etiket yazar yapıştırırız. Filan gün. Çünkü bunun kırk veyahut kırk beş gün veyahut elli gün bekleme süresi vardır. Ondan sonra eşkiliye dönüşür bu. Bunu kırk beş gün sonra açtığınız zaman bir leğene içindeki suyu boşaltırsınız, tadına ve kokusuna bakarsınız. Eğer dönüşmüşse, dönüşmüşse içindeki telveleri, bu sapları ayıklarsınız, bir yere korsunuz. Bu süzdükten sonra bunu tekrar küpüne korsunuz. Yalnız mümkün mertebe bu soğuk almayacak, soğuğa yanaşmayacak. Soğuk buna girdi mi bu öldü. Tuzu niye koyuyoruz? Tuzu koymasak başka bir maddeye dönüşüyor. Bunu orada izah etmeyeceğim. Çünkü herkes bundan bir şey alır gider evde de onu yapmaya başlar. Onun için onu anlatmayacağız. Yalnız işte turşu, tur, bu turşu değildir, eşkilidir. Eşkiliye de tuz konacak ki, ki şaraba dönüşsün. kırk beş gün, elli gün sonra açtığımızda dönüşmüşse küplere doldurduğumuz o berrak su böyle görseniz içilecek evsaftadır. O suyu alırız, küplere doldururuz. Yeni sonbaharda yeni çıkmış ince kabuklu şu büyüklükteki isotları, yeşil isotları yalnız. Alırız onu çuvaldızdan veyahut çataldan güzelce bir deldikten sonra onların içine doldururuz ve bir müddet sonra beş on gün sonra ihtiyacı olan, isteği olan konu komşulara bunu dağıtır. Yalnız bu kültür şu anda Urfa'da kalktığı için bunu burada zikretmek mecburiyetinde kaldı. Şimdi bunun yanında aslında Urfa'da yalnız bu yapılmıyor. Urfa'da kuruh bek. Yalnız dikkat edin benim konuşmama. Ben pekmez diye bu çarşıda satılanlardan değil. Bunu kendimiz evde imal ediyoruz. Kendi kendimiz için, satmak için değil. Bu nar bekmezi. Nar bekmezi. Şimdi böyle küçük bir nebze bunlardan bahsedeceğim. Konumuz eşkili olduğu için bunlardan fazla isteği olan olursa, araştırmak isteyen olursa kardeşim Musa'ya telefonla veya mesajla müracaat etsinler. Biz bunların da yapılış şekillerini en büyük kısaca bir anlatacağım. Bunlar on kilo korga, on beş kilo korga, on kilo nara, on beş kilo nara bir kilo verir. bir kilo bunun safı elde edilir. Nasıl elde edilir? Bunlar da işte şu üzümler gibi güzelce temizledikten sonra bunlar suyu, bunun suyu telvesi atılır. Suyu yedi saat kaynat. yedi saat kaynatamayan adamlar, bahçede bağı olmayan insanlar evde tüpte, ocakta kaynatıyorlarsa iki üç saat kaynasınlar. Bir günde sinirlere veya tepsilere koyup güneşin alnına domates salçası yapar gibi yapsınlar. Ondan sonra bunlar dönüştükten sonra şişelere doldursunlar, kaldırsınlar. Kışın afiyetle yesinler. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.